Ankara'da ilk kez kız ortaokulu açılmasına tepkiler çığ gibi büyüyor. CHP'li Murat Emir, Temel Eğitim Kanunu'nun karma eğitim esastır maddesine dikkati çekti. Konya'da da kıyafetini beğenmediği bir hastaya kıyafeti gerekçesiyle teşhircileri muayene etmiyorum diyen doktor hakkında da soruşturma başlatıldı.
Ankara'da ilk kez kız ortaokulu açıldı. CHP Grup Başkan Vekili Murat Emir konuya ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde açıklamalarda bulundu.
Sultan Alparslan komutasındaki ordularımız
Ankara'da kız ortaokul bölümü açılmasına tepki gösteren Emir, çocuklarımızı hak ettikleri layık eğitime kavuşturacağız dedi.
bir ortaokul, yani 10 yaşında erkek ve kız çocuklarımızın gideceği ortaokul, kız ortaokul olarak seçilmiş. Milli Eğitim Temel Kanunumuzun 15. maddesi son derece açık. Karma eğitim esastır. Ancak belirli durumlarda mecburiyetler varsa karma eğitimden nadiren vazgeçilebilir. Peki Sayın Milli Eğitim Bakanı, sana soruyoruz. Çankaya'da, Ankara'nın orta yerinde 10 yaşında erkek çocukları ile kız çocuklarını ayırmak için hangi mecburiyet vardı? Sizin Milli Eğitim Bakanı olmanız bu ülke için utanç vericidir. Cumhuriyet'in geçtiği bu 100 yıllık deneyimden aldığımız güçle izin vermeyeceğiz. O kafaları eninde sonunda yeneceğiz ve gençlerimizi, çocuklarımızı hak ettikleri bilimsel, çağdaş ve laik eğitime kavuşturacağız.
Konya'da da bir hastanede hastanın kıyafetini açık bulduğu için muayene etmeyen doktorun teşhircileri muayene etmiyorum sözleri tepki çekti.
Diyorum, ben hasta seçiyorum. Hasta seçme hakkım var. Teşhircileri muayene etmiyorum.
Teşhirci derken siz kim oluyorsunuz da bana teşhirci diyorsunuz ya?
Çıkar mısınız lütfen? Sizi muayene etmiyorum. Sizi muayene etmiyorum. Çıkın lütfen.
Siz bana burada teşhirci çıplak diyemezsiniz.
Öylesiniz. Lütfen çıkın.
CHP Kadın Kolları Genel Başkanı Asu Kaya olaya ilişkin sert açıklamalarda bulundu. Sözde doktor derhal görevden uzaklaştırılmalı ve hukuk önünde hesap vermelidir dedi.
Haksız yere, haksız yere, yasal olmayan bir şekilde kullanma.
Elim ayağım titriyor ya.
Kadınları kıyafetleri üzerinden hedef alan hekime bir tepki de CHP'li Aylin Nazlıaka'dan geldi.
Diyanet'in anayasayı yok sayan, bu ülkenin bir hukuk devleti olduğu.
Hipokrat yemini etmiş bir doktorun hastaya sırtını dönmesi utançtır dedi.
Bakmayın.
Tamam, ben çıkıyorum. Siz burada oturun.
Sağlık Bakanlığı doktorla ilgili soruşturma başlatıldığını duyurdu.
Teşhircileri muayene etmiyorum.
Teşhirci derken siz kim oluyorsunuz?
Çıkar mısınız?